kırk yedinci mektup. Bu mektup yine Nakip yani Diyanet İşleri Reisi Seyyid Şeyh Ferid'e gönderilmiştir. Geçen senelerdeki kâfirlerin azgınlığından şikayet etmekte, Müslümanların dine hürriyet veren hükümete dua etmesi lazım olduğunu bildirmektedir. Allahü Teala sizi iyilerin iyisi olan atalarınızın yolunda bulundursun ve onların önce en üstününe aleyhissalatu vesselam, sonra geridekilerin hepsine dualarımızı ve selamlarımızı eriştirsin. İslam alimi milletin yanında bedendeki kalp gibidir. Kalp temiz, iyi olunca beden iyi işler yapar. Kalp bozuk olunca bütün uzuvlar hep kötü iş yapar. Bunun gibi alimler iyi ise millet de iyi olur, ileriye gider. Onlar bozuk olursa millet de bozulur, felakete gider. Ekber Şah'ın hükümeti zamanında Müslümanların başına ne sıkıntılar, ne felaketler gelmişti, hepimiz biliyoruz. Bin yıl önce Müslümanlar kendi dinlerinde olacak, kâfirler de kendi yollarında kalacaktı. Nitekim Kâfirun suresi bu hali haber vermektedir. Bundan birkaç sene önce ise din düşmanları Müslümanların önünde dinsizliklerini açıkça yapıyor. Bu mübarek İslam memleketinde yani Hindistan'da Müslümanlar ahkâm-ı İslamiyeyi yapamıyorlardı. Yerlerin, göklerin, her çeşit enerjinin sahibi olan Allahü Teala'nın sevgilisi Muhammed aleyhisselama inananların, onun ışıklı yolunda ilerleyenlerin aşağılanması, hırpalanması, ona inanmayanların, ona düşman olanların el üstünde tutulması, beğenilmesi ne kadar acı ve korkunç bir alçaklık idi. Müslümanlar yaralı kalpleriyle sabrediyorlardı. İslam düşmanları yazılarıyla, kalemleriyle, sözleriyle, mevki kuvvetiyle ve her vasıtayla alay ederek taşkınca, azgınca saldırarak yaralara tuz serpiyordu. Hidayet, saadet güneşi dalalet ve irtidat bulutlarıyla örtülmüş, hak, fazilet ışıkları haksızlık, ahlaksızlık perdeleri altına çekilmişti. Din düşmanı olanların ölmesi, bunların yerine gelenlerin Müslümanlara da hak ve hürriyet tanımaları haberi işitildiği anda Müslümanlar bunlara her türlü yardım ve hizmeti kendilerine borç bildi. Kavuşulan hürriyetten faidelenerek bu temiz mayalı, asil kanlı milletin İslamiyete yapışmasına, dinin, imanın kuvvetlenmesine çalışmayı en mukaddes vazife bildi.
Bütün Müslümanların devlete, hükümete sözleriyle, yazılarıyla ve elleriyle, işleriyle yardım etmesi zaten vaciptir. İslamiyete yardımın en kıymetlisi ve ehemmiyetlisi ehli sünnet itikadını ve ahkâm-ı İslamiyeyi meydana çıkarmak, ehli sünnet vel cemaat itikadını bozmak için çıkarılan kitaplara, mecmua ve gazetelere cevap yazarak komünistlerin, masonların, mezhepsizlerin devletimize karşı körükledikleri fitne ve fesat ateşini söndürmektir. Böylece din hırsızlarının, Yahudi, Hristiyan ve mürtetlerin Müslüman yavrularını aldatmalarını önlemektir. İslamiyete, hükümete ve millete bu imdadı yapacak olan ancak doğru yolda olan alimlerdir. Böyle alimler siyasetle uğraşmaz. Dini siyasete, mal, sandalye ve şöhret kazanmaya alet etmez. Kendilerine din adamı ismini verip Kur'an tercümeleri, din kitapları yazan mal ve makam aşıkları ahiret alimi değil, dünyalık toplayıcılarıdır. Bunların kitapları, mecmuaları, sözleri zehirdir. Dini, imanı bozar ve millet arasına fitne fesat sokar. Farisi Beyt tercümesi. Din adamı görünüp dünyaya tapan kimse kendi yoldan sapmıştır. Gayra nasıl göstere. Ekber Şah zamanında Müslümanların başına gelen belalara hep böyle din adamı şekline giren dinsizler sebep olmuştu. Milleti hep bunların kitapları, gazeteleri kışkırtmıştı. Müslüman ismi altında yanlış yolda gidenlerin başları hep bu kötü din adamları olmuştur. Din alimi tanınmayan bir kimse yoldan çıkarsa bu sapıklığı başkalarına bulaşmaz veya nadiren bulaşır. Zamanımızın tarikatçıları da Müslümanları doğru yoldan çıkarıyor. Bunlar da sahte din adamlarının kitapları, mecmuaları ve gazetelerdeki yazıları gibi gençlerin dininin, imanının bozulmasına sebep oluyor. İşte bugün her Müslüman elinden gelen yardımı yapmayıp İslamiyet yine bozulur, hakaret altına düşerse hükümete yardımı esirgeyen her Müslüman ahirette mesul olacaktır. Bunun için bu fakir, yani İmam-ı Rabbani rahmetullahi aleyh, gücüm kuvvetim olmadığı halde yardıma koşmaya özeniyorum. Güçlükleri yenerek İslamiyete ufacık bir hizmet edebilmek yolunu arıyorum.
İyilerin çoğalmasını isteyen de onlardan sayılır buyurmuşlardır. Belki bu zavallıya da Müslümanlara serbestlik veren, onların hakkını koruyan adil hükümet adamlarına nasip olan büyük sevapların damlaları bulaşır diye ümitleniyorum. Kendimi Yusuf aleyhisselam'ı birkaç iplikle satın almak için pazara çıkan koca karıya benzetiyorum. Bugünlerde huzurunuzla şereflenmek ümmidindeyim. Allahü Teala size din üzerinde konuşmak fırsatını ihsan buyurmuştur. Her konuşmanızda Müslümanların dinlerini rahatça ve kolayca öğrenmeleri ve ibadet edebilmeleri için ve mürtetlerin Müslümanlara saldırmalarını önlemek için gayret buyurmanızı candan diliyoruz. Geçici ve sonsuz devletlere kavuşmanız için dua ederim. İslamiyet Allahü Teala'nın emirleridir. Hakim Allahü Teala'dır. Emri de Kur'an-ı Kerim'dir. İslamiyet dünyadan kalktı. Hiçbir yerde kalmadı. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'i yalnız okumak için göndermedi. Amel için, din alimlerinin anlayıp fıkıh kitaplarında bildirdiklerini yapmak için gönderdi. Bunları yapacak, yaptıracak da hakiki din alimleridir. Bunlara ehli sünnet alimi denir. Mısır, Suriye ve Irak çoktan bozuldu. Fransızlar, İngilizler Birinci Cihan Harbi'nden sonra buraları işgal ettiler. İslam düşmanlığını, ahlaksızlığı, merhametsizliği getirdiler. Fikir hürriyeti getiriyoruz diyerek çeşitli fırkalar, partiler kurdular. Her partili diğerlerine düşman oldu. Milleti parçaladılar. İkinci Cihan Harbi'nden sonra çekilip giderlerken de din cahili, zalim kimseleri Müslümanların başında bıraktılar. Bu dinsiz hükümetler zindanları ve idamlarıyla hakiki İslam alimlerini imha ettiler. Muhammed Abduh, Reşit Rıza ve Seyyid Kutb ve Mevdudi ve Tebliğ cemaatçiler gibi mezhepsiz, reformcu, sahte din adamları da kitapları, mecmuaları ve gazeteleriyle hakiki din bilgilerini, ehli sünnet ilimlerini yok ettiler. Müslümanlık ilm üzerine kurulduğundan ilm ve alim kalmayınca İslamiyet bozuldu. Bulut olmayınca yağmur beklemek mucize istemek olur. Allahü Teala bunu yapabilir fakat adeti böyle değildir. İslam alimi yetişebilmesi için İslam ilimleri meydana çıkıp yayılıp yüz sene geçmesi lazımdır.
Müslüman yaşadığı memleketin hükümetine isyan etmez. Bölücülük yapmaz. Fitne, anarşi çıkaranlardan uzak olur. Kendi imanını, ibadetlerini, ahlakını, hareketlerini düzeltmeye çalışır. Mezhepsizlerin, münafıkların kitaplarını, gazetelerini okumaz. Ehli sünnet bilgilerini öğrenmeye ve yapmaya çalışır. Kimseye fenalık etmez. Kimsenin canına, malına, hakkına, ırzına, namusuna saldırmaz. İslamiyete ve kanunlara uygun yaşar. Yukarıda bildirilenlerin hepsi ehli sünnet alimlerinin yazdığı hakiki din kitaplarında mevcuttur.